Güzel. Pekala Enver Bey, biraz evvel işte engellilerin mali yardımlarla ilgili olan bölümünü konuştuk. Bir de bunların herhalde eğitim yönüyle de hakları var. Bunlarla ilgili neler söyleyebiliriz?
İşte bu yardımlardan bahsederken tabii engelli birey ve engelli bireye sahip olan aile açısından bunları da hep bir muhtaç bir durumda da görmemek lazım. Yani hani hep onların beklentileri o yönde, kamunun, devletin bakış açısı da aslında öyle değil.
Hmm.
O anlamda bu yardımlar sadece biraz hem mali hem eğitim hem sosyal desteklerle diğer toplumdaki diğer bireyleri kaynaşmalarını sağlamak. Temel düşünce, felsefe bu. Sizin bahsettiğiniz gibi mali yardımlar yanında tabii devletin bir de eğitimle ilgili bazı farklı destekleri, bu anlamda yardımları söz konusu. Bunlar neler diye kısaca bahsetmek istersek. Örneğin ülkemizde şu an...
Pardon, bunlar hak olarak yani kanunen verilmiş konular.
Buyurun. Evet. Evet.
Dolayısıyla hakkını bilmesinde fayda var yani, değil mi? O anlamda.
Kesinlikle. Yani bir engelli birey ya da bireye sahip olan aile böyle hakları var. Bu hakları hangi kurum bu hakkı veriyorsa, örneğin maaş bağlanması Aile Sosyal Politika İl Müdürlüğü'nden bakıcı oraya başvuruyor.
İhtiyacı varsa onu kullanacak. İhtiyacı olduğunda. Yani herkes alacak diye bir şey yok.
Evet, ihtiyacı. Bunlarla ilgili kriterleri var. Tabii bu mevzuat dediğim gibi o kurumlar ilgilendiği için ben çok ayrıntısıyla bilemeyebilirim bunları.
Hı hı.
Yani yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum. Çünkü bir şey söylerim, bunun geri dönüşü olmuyor o anlamda.
Tabii ki. Doğru.
Öyle söylenmişti deniliyor. O arkadaşlar bu durumda zor durumda kalabiliyorlar. O yüzden çok ayrıntıya girmeden işte Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüklerinden, Valilik ve Kaymakamlar Bünyesindeki Sosyal Yardımlaşma Müdürlüklerinden bu konuda ayrıntılı bilgi alabilirler.
Hı hı. Hı.
Eğitim konusuna gelirsek, özellikle son 10 yılda 2005'teki bu Engelliler Kanunu değişikliği sonrası eğitimde engellilere yönelik olarak yani devrim niteliğinde değişiklikler oldu. Nedir bu? Bildiğimiz gibi şu an ülkemizde zorunlu eğitim 6 yaşında dolduran çocuklar zorunlu eğitime başlarken engelli bireylerde bu 3 yaşında başlıyor. Yani engelli bireylerde anaokulu eğitimi zorunlu.
Hı. Hı.
Bu 3-14 yaş kapsıyor. Bir diğer konu artık engelli bireyler eğitim ayrıca yani devletin verdiği kamu eğitiminin yanında özel rehabilitasyon merkezlerinden de destek eğitimi alabiliyorlar. Ve ücretini devletin ödediği bir destek eğitim. Yani birey ayrıca herhangi bir ücret ödemeden ücretini devletin ödediği özel kurumlardan destek eğitimini alabiliyor. Bu da daha önce bir 10 yıl öncesinde belki 2005'ten önceki 2006'dan çıkan yönetmelikten önce bu sadece SSK ve emekli sandığına mensup bireylere verilebiliyordu.
Güzel.
Örneğin Bağkurlu bir esnaf vatandaşımızın engelli çocuğu bu haktan yararlanamıyordu.
Hı.
2006'daki yönetmelik değişikliği sonrası artık Bağkurlu olsun, emekli sandığı olsun veya hiçbir sosyal güvencesi olmasa dahi tüm engelli bireyler işte bu mevzuattaki sağlık raporu gibi rehberlik araştırma merkezinden alınan raporla birlikte bu mevzuattaki prosedürü yerine getirdiği takdirde bu kurumlardan destek eğitimi alabiliyor.
Hı.
Hangi alanda ihtiyacı varsa. Bu önemli bir konu. Bizim açımızdan önemsediğimiz bir konu.
Gene bununla birlikte tabii devlet işte özel sektöre bu şekilde destek vermesi yanında kamu olarak da desteğe devam etmekte. Yani kendi görevini, sorumluluğunu sürdürmeye devam etmekte. Ki ben bunu hani alanda olan bir insan olarak Denizli'yi şanslı görüyorum. Yani keşke ihtiyaç olmasa ama sonuçta bu bir realite, bu insanlar, bireyler var, toplumumuzda var ve bunların eğitime ihtiyacı var. İlimizde de her engel grubuna yönelik olarak okullar mevcut. Yani görme engelliler, işitme engelliler, otistik bireylere yönelik, onun dışında işte zihinsel engellere yönelik, her engel türüne yönelik olarak ilimizde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi kurumlar var. Ve burada aile çocuğuna yönelik olarak Rehberlik Araştırma Merkezi'nin vereceği bir rapor doğrultusunda hangi eğitim kurumuna devam etmesi gerekiyorsa bundan yararlanabiliyor. Burada da bitmiyor. Belki diğer işte öğrencilere, diğer çocuklardan farklı olarak gene tüm engelli bireylerin eğitimlerini karşıladığı gibi devlet bunların servis ücretlerini de karşılıyor. Yani evden alıp okula bırakıyor, gene okuldan alıp eve bırakıyor ve bu taşıma ücretini devlet karşılıyor. Gene burada da bitmiyor. Bir diğer konu bu özellikle bağımsız özel eğitim okulu dediğimiz işte görme, işitme, zihinsel engeller veya otistik çocuklar gibi veya özel eğitim anaokulu gibi kurumlarda da bu okula devam eden çocukların öğle yemeklerini de gene devletimiz karşılıyor.
Hmm,
Bunlar da gene bir ücretsiz bir uygulama ve bu son 10 yılda değişen gelişmeler bunlar. Tabii bunlar sizin de bahsettiğiniz gibi çok önemli.
harika.
Ben bunu tekrar vurgulamakta fayda görüyorum.
Evet, evet.
Bunlar birer hak.
Kesinlikle.
Özellikle 3 yaşını bitirmiş bir engelli birey varsa bu anlamda ailelerin burada bunun anaokulu eğitimi zorunlu. Bu çocuğu başlatması gerekiyor ve anaokulundan itibaren tabii ki sonrasında ilköğretim, ortaöğretim gibi devam etmesi gerekiyor. Durumu uyarınca.
Güzel, çok teşekkürler. Verdiğiniz bilgiler gerçekten önemli. Yani pekala Dilek Hanım, biraz evvel işte ulusal ve uluslararası derneğinizin projelerinden bahsettik.
Evet.
Yerel anlamda da projeleriniz var mı? Varsa neler?
Tabii ki.
Onlardan bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii ki, tabii ki var. Bizim öncelikle bir dernek binasına, yani derneğimizin orada sürdürülebilmesi adına, engellilerimize daha iyi hizmet vermek adına iyi, kaliteli bir yere ihtiyacımız oldu aslında. Proje değil ama ben baştan başlayayım tabii buna, hem seyircilerimizin bilgisi olsun istiyorum.
Ha, şu anda yeriniz yok.
Var, var tabii ki.
Normalde yoktu ama bu olması anlamında bir çalışma yaptınız.
Tabii ki yoktu. Evet, yani bir apartman dairesinde tabelaya bağlı bir dernek olmak asla istemedik. Ve birçok başvurumuz sonucunda çok da güzel sonuçlandı. 150 metrekarelik kaldırıma sıfır, engellere engel olmayacak, gelip geçecekleri zaman çok rahatlıkla ulaşabilecekleri, çok kaliteli zaman ayıracakları bir yerimiz oldu. Şu anda tadilatı devam ediyor.
Pardon, o şey için önemsediniz herhalde.
Burası
Engelli kardeşlerimizin, engelli çocuklarımızın birinci kat, yani zemin üzerlerine çıkması zorlanıyorlar.
tabii, tabii ki yani
O anlamda zemin konusunda ısrarcı oldunuz herhalde, değil mi?
çok çok fazla ben bu konuda hassasım. Çünkü damdan düşeni damdan düşen anlar biliyorum. Mesela
Siz pardon, engelli yakınısınız değil mi?
tabii ki evet, aynen öyle. Engelli bir çocuğum var benim de.
Bizim küçücük bir kaldırım taşını atlayıp geçtiğimizde onlar için büyük bir engel olduğunu biliyorum ben.
Dolayısıyla iç içe yaşadınız yani bugüne kadar.
Aynen öyle, evet. Apartman dairelerine sıkışmış, ikinci, üçüncü katlarda olan derneklerden olmak istemedik. Dediğim gibi tabela derneği olmak istemedik. Amacına uygun, bu dünya çapında yaptığımız projeleri yakışır şekilde onları da içine alacak tabii bu dernek. Onlarla birlikte beraber çalışacağımız için, bu projeleri de hayata geçireceğimiz için tabii ki engellerimizi katacağız her şey, yaptığımız bütün projelerin içerisine. Ve bu şekilde ısrar ettik. Sağ olsun büyüklerimiz bize uygun gördüler. Çok güzel bir yere kavuştuk. Biz ama yerimiz olmadan daha biz projelerimizi yapmaya başladık. Geçen Ramazan ayında biz bir iftar programı yaptık. Engellerimize iftar yiyelim istedik, engellerimizle birlikte. Biz ilçelerde çalışmaya başladık. Kaç tane engellimiz var, kimleri davet edebiliriz? Köylerimize kadar ulaştık. Ve biz onları o iftar yemeğine getirttirdik. Çok da mutlu oldular, çok da güzel oldu. Hiç köyünden çıkmamış, ilçesinden çıkmamış engellerimizi biz o iftar yemeğine dahil ettik ve iftar yemeğine davet ettik. Sağ olsun onlar da katıldı aileleriyle birlikte. Biz bunun içini doldurmak istedik. Ne yapalım, ne yaparız diye düşünürken o ayın anlamına uygun, maneviyatına uygun olması için de bir sorun vardı. Görme engellilerin kabartmalı Kur'an bulamadıklarını öğrendik. Ve Biril alfabeyle yazılmış Kur'an-ı Kerimlere ulaşamadığını öğrendik. Bunun bir sorun olduğunu gördük ve biz 24 tane, o günü yaptığımız iftar programında 24 tane görme engelli çocuklarımıza bu Kur'an-ı Kerimlerden hediye ettik. Ve bunun yani manevi değeri asla ölçülmez ama maddi değeri hakikaten meblağı yüksek olan şeyler olduğunu gördük ve biz bunları ulaştırdık engelli çocuklarımıza. Bu şekilde güzel bir proje gerçekleştik. Şimdi hemen önümüze gelen birkaç proje daha var. Hemen hayata geçireceğiz. Engelli kadınlarımızla ilgili bir proje bu. Engelli
Pekala şeyi sorayım Dilek Hanım, bunlardan bahsetmişken sizin de iletişim kurabilecekleri yöntemler nelerdir? Mesela web sayfanız var mı?
Var, evet var.
Onlar bize bir söyleyebilir misiniz?
Web sayfamız
Çünkü bu kadar aktif şeylerden bahsederken insanlar yani biz bu derneğe nasıl ulaşabiliriz diye akıllarına bir soru olur.
Evet, Facebook sayfamız var. Oradan girdiği zaman Denizli Şubesi, Türkiye Beyaz Ay Denizli Şubesi olarak girdiği zaman özel, tabii Denizli Şubesi yazdığında çıkıyoruz zaten.
Yani arama motorunu TÜRKİYE Beyaz Ay Derneği Denizli Şubesi diye yazdıklarında sizin sayfanız çıkacak.
Çıkıyor. Özelden mesaj atabilirler. Biz onlara ulaşabiliriz. Geçen gün
Telefon numarası var mı? Öyle verebileceğimiz herhangi bir telefon numaramız var mı?
yani orada hepsi mevcut.
Öyle mi?
Facebook sayfamızda hepsi mevcut. Geçen gün bir amcamız aradı, engelli bir amcamız. Yine Çalın bir köyünden aradı. Orada çok güzel bizi araştırmış, o internetten bizi araştırmış, neler yapıyorsunuz diye bir şöyle bir bakayım, göz gezdireyim dedi. Çalsüller'den yine bir kardeşimiz var, Havva, görme engelli.
O sürekli arar. Sürekli ben de bu derneğin içinde olmak istiyorum, projelerin içinde olmak istiyorum diye arar. Biz yani Denizli merkeze kalmak istemiyoruz. Buna ben çok bu konuda çok hassasım ve çok önem veriyorum bu konuya. Köylere ve ilçelere ulaşmaya çalışıyoruz.
Onların daha çok ihtiyacı var değil mi? Yani oradakilerin belki de.
Evet, evet. Yani Denizli merkezde insanların ulaşımı, evet, bir şekilde seslerini duyurabiliyorlar, bir şekilde işlerini görebiliyorlar dediğiniz gibi.
Merkezdekiler bir şekilde işlerini görüyorlar değil mi?
Ama daha kırsalda, daha köyde, kentte olan kardeşlerimize, engelli kardeşlerimize ulaşmayı hedefliyoruz biz. İnşallah hedefimize de ulaşacağız.
Güzel.